O ne lan? Et mi lan o? Elma yiyeyim be. Oo! Hadi bakalım. Abi niye boyun böyle boyun? Ay! Ananın amı ne, ne, ne oluyor? İçindeyim. Al kapattım gel. Al. Çömdüm. Onları yargılama. Ya arkadaşlar. Yani bugün korku oyunu oynamayacağıma dair bir karar aldım. Çil çil koronavirüs simülasyonu oynarım dedim. Bu nasıl bir oyun? Karım! Uyan! Evde garip garip şeyler oluyor. Adamın bence kafa yanık.